Herkese merhaba. Bugün yeni başlayacağım ama nereden başlayacağımı bir türlü bilmiyorum. Sıfırım, daha önce hiçbir egzersiz ya pilates yapmadım diyorsanız işte bu video tam size göre. Ayrıca yeni başlayanlar için altı haftalık serilerim var. Onlara da bakabilirsiniz. Ama burada yine hep birlikte güzel bir başlangıç yapacağız. Eğer kanala abone olmadıysanız abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca beni Tuğçe İrtem Official hesabından Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Eğer hazırsak haydi bakalım, kolay gelsin. Hep birlikte başlayalım. Motiveyiz ya, hadi. <laughs> Gittim geldim çünkü şey yapamadım. Ne yapacağımı bilemedim. Ha, roll up, roll down. Matımızın başına geldik. Elleri yukarı doğru kaldırıyorum. Nefes alıp ellerimle birlikte yukarıya doğru uzadığımı düşünüyorum. Ve nefes verirken çeneden başlayarak tek tek aşağı roll down. Boyun omurları, sırt omurları, bel omurları ve ağırlığımı iyice yere doğru bırakıyorum. Nereye kadar gidebiliyorsan ellerinin yere değmesi gerekmiyor. Ve eğer zorlanıyorsak dizlerimizi de bükebiliriz. Nefes aldık. Nefes verirken bu sefer tersi. Bel omurları, sırt omurları tek tek ve en son boyun omurları. Tekrar. Al burnundan bir nefes, uzan. Nefes verirken ağzından tek tek aşağı dizlerini yumuşatabilirsin. İndiğin yere kadar in. Başının omzunun ağırlığını iyice bırak. Al nefes ve verirken tek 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 yukarı. Son bir tane daha yapalım. Anca alıştık ve ne yapıyorduk? Uzanıyorduk, nefes alıyorduk. Nefes verirken tek tek aşağı. Eğer bacaklarımı düz tutmak istiyorum, rahatım diyorsan tutabilirsin ya da bükebilirsin. Ve tekrar tek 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 yukarı geliyorum. Ve dizlerimi biraz büktüm. Squat gibi değil, olduğu yerde bük ve sağa sola dönüyorum. Sanki böyle Luna Park'taki zincirli salıncaklar açılır ya dönerken, onun gibi düşün. Biraz rahat bırak, biraz kendi haline bırak. Ve geldim. Şimdi sırt üstü yatacağım. Sırt üstü yatıp köprülerime başlıyorum. Leğen kemiklerim tavana paralel. Ne belim açık ne tamamen yüzüme doğru kapatıyorum. Nötr pozisyondayım. Kollar kalçamın yanında. Nefes alıyorum. Nefes verirken pelvisi, leğen kemiklerimi yüzüme doğru döndürüyorum. Ve her omuru tek tek ve sırayla mattan yavaş yavaş kaldırıyorum. Nereye kadar? Omuz, kalça ve diz bir doğru üzerinde kalana kadar. Al nefes. Verirken bu sefer sırt omurlarından başlayıp tek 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 yere indiriyorum. Bel ve en son nötr pozisyona geliyor. Yine leğen kemiklerim tavana paralel pozisyonuna geliyor.
Anlaştıysak hazır mıyız? Ve başlıyorum. Nefes al. Verirken pelvisi kalçayı yüzüne doğru döndürmeye başlayıp tek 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 yukarı doğru ittir kalçayı. Al nefes, verirken tek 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 iniyorum. Ve devam. Bunu yaparken belimde bir ağrı, acı hissetmiyor olmalıyım. Hareketi hamstringlerimden, üst arka bacaklarımdan başlatıyorum. Al nefes ve verirken tek tek indiriyorum. Burada her omuru hayal et. Tek tek ve sırayla hareket ediyor. İki tane daha. Eğer omuzların çok öne doğru geldiyse trisepslerini, arka kollarını iyice bastır. Mata açılsın göğsün. Al nefes. Verirken tek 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 yukarı gülümse. Ve tek tek aşağı. Son bir tane tekrar yüzüne doğru leğen kemiklerini iyice döndür. Tek tek yukarı çık. Göğüs kafesini ekstra açma, her şey hamstring ve gluteal kaslardan tek tek iniyorum. Evet. İyi miyiz? İyiyiz. Şimdi düz sırt köprüyle devam edeceğiz. Bu sefer omurgamı önden arkadan böyle cam blokların arasına sıkıştırmışlar. Hayal et. Ettin mi? Tek seferde düz bir şekilde kalkacağım. Pivot noktam kalçam. Elleri yine koy. Trisepsleri mata bas. Düz bir şekilde kaldır kalçayı ve indir. Tekrar. Ver nefes ve al. Şimdi kalçayı kaldır. Eğer yapabiliyorsan değmeden değecek gibi yap. Tekrar yukarı kaldır. Nereye kadar kaldırıyordum? Omuz, kalça, diz bir doğru üstünde kalana kadar. Analitik geometri dersimiz devam etmekte. Ve son dört. Nefes ver. üç. Zorlandığın zaman ara verebilirsin. Tekrar sayılarını azaltabilirsin. Ve son. Ve aşağı doğru indim. Hisler geldi mi? Bacakların arkasına biraz ve kalçaya. Umarım evet. Şimdi tek bacağı tabletop alıyorum. Tabletop nedir? doksan derece olması dizin ve dizin doksan derece açısını bozmadan kalçamdan hareket ettireceğim bacağı. Parmak ucumu mata değdirip geri çekiyorum. Elimle de <laughs> göstermiş oldum. Hadi son dört, üç, bel açılıp kapanmasın iki. Yine nötr pozisyonda omurgam, iki leğen kemiğim ve pubisim. Burada bir üçgen var gibi düşün, tavana paralel. bir. Ve geldim. Yine hiç leğen kemiklerimi oynatmıyorum. Belimi açıp kapamıyorum. Öbür bacak. Ve doksan dereceyi bozma dizinle. Son dört. Gülümse üç.
iki ve bir. Geldik. Şimdi iki bacağı birden tabletop'a alıyorum doksan dereceye. Yine pelvis nötr pozisyonda, iki leğen kemiği tavana paralel ve biri giderken biri geliyor. Bunu yaparken dikkat et, kalça yukarı aşağı oynamasın. Sabitliğini koruyor. Beli ne basıyorum ne açıyorum. Nötr. Devam. Son dört, üç, iki ve bir ve geldik. Ayakları koyduk. Şimdi parmaklarımı ördüm. Elleri başımın arkasına aldım. Dirseklerimi ne yere bırakıyorum ne boynumu çekiyorum. Şimdi abdominal bükülme yapacağız. Dirsekleri göz ucuyla, periferalden yani görebilecek gibi aç. Tamam, göz ucuyla dirsekleri kontrol ettin. Al nefes. Verirken kürek kemiklerinin bittiği noktaya kadar kalk ve dizlerin arasından karşıya bak. Ve tekrar yat. Nefesi boşaltarak kalk ve alarak yat. Ağzından boşalt, burnundan al. Devam. Eğer burada yaparken dirseklerini kapatıp boynunu çekiştiriyorsan boynun acıyacaktır. Acımasının sebebi bu. O zaman henüz bu kalkışlara hazır değilsin demektir. Son bir tane daha. Kalktık. Şimdi burada kalabiliyorsan eğer göbek deliğinin üstünde bir çerçeve hayal et ve bir sağa bir sola döndür o çerçeveyi. Yani kollarım, dirseklerim ve göbek deliğime kadar olan vücudum dönüyor. Bir beşik gibi, bir gondol gibi oyalıyorum. Devam et. Son dört ve üç ve iki, boynu çekmediğinden emin ol. bir ve yattım. Güzel. Şimdi tekrar elleri alalım kalçaların yanına. Tabletop'a getirdim. İki bacağı birden. Şimdi sağa doğru yatırıyorum iki dizi ve nefes ver, ortaya topla. Ne kadar yere doğru yatırırsan o kadar toplaması zor. O yüzden toplayabileceğin kadar aşağı indir ve ver nefes yukarı. Al nefes öbür yana. Ver nefes yukarı. Yine karnını hissedeceksin. Son dört, üç, iki ve son bir tane bir. Geldim. Şimdi burada bir yan dönüyorum. Yan dönüyorum. Eli matın biraz ön kısmına doğru koyacağım.
Dizlerimden de alttaki bükülü, üsttekini uzatacağım. Bir yerleşeyim biraz daha. Evet. Şimdi kalkıyorum ve leğen kemiklerimi öne doğru itiyorum. Başımdan ayağıma böyle side plank'in yarım hali gibi. Tek dizim yerde. Ve sonra tekrar oturuyorum ve tekrar kalkıyorum. Oturuyorum ve kalkıyorum. Ağırlığımı bütün vücuduma eşit dağıtmaya çalışıyorum. Elini ön arkaya e, aldıysan, eğer elin çok fazla öndeyse öne çok ağırlık gidecek ve el bileğini biraz daha yoğun hissedebilirsin. Omzunla elin kalktığında aynı hizada olmasına özen göster. Hadi bir tane daha ve geldim. İstersen sayıları biraz daha arttırabilirsin. Bu bana kolay geldi diyenler bunu yapabilir. Tekrar hizaladım, bir kalktım, baktım. Leğen kemiklerimi öne doğru ittim ve oturdum. Tekrar kalkıyorum. İstersen biraz daha side planklere hazırlık olsun dersen kolu da açabilirsin. Uuu. Ve üç. Gülümse. Boynunun hizalanması önemli. Kalktığında boynun öndeyse geriye al. Sanki at kuyruğundan biri beni çekiyormuş gibi düşün. Haydi son bir tane. Çok güzel. Geldik. Buradan dört ayak pozisyonuna dönüyorum. Dört ayak pozisyonunda omuzlarla eller, kalçayla dizler aynı doğru üzerinde olsun. Ve omurgam bir masa gibi. Su dolu bardakları diz omurgaya. Ve şimdi kürek kemiklerinin arasına doğru düşüyorum. İki kürek kemiğin birbirine yaklaşıyor. Sternum drop. Ve yeri itip yükseliyorum. Bunu yaparken dikkat et. Kalçamdan oynamıyorum, belimden oynamıyorum, boynumdan oynamıyorum. Su dolu bardaklar hala omurgamda. Yaklaştır ve uzaklaştır. Boynundan uzamaya devam et. Çeneni yukarı kaldırma. Son dört, üç, iki ve bir. Çocuk pozuna doğru gidelim. Geldik tekrar dört ayak hizalanmasına. Eller, omuzlar, kalça, dizler. Bak bakalım hizalı mı? Ve şimdi sağ kolu kaldır, kulağının yanına kadar bir şeye erişir gibi. Ve gel. Yine kürek kemiklerinin arasına düşmemeye özen göster. Sol. Tekrar sağ. Ve tekrar sol. Şimdi sağ ve sol bacağı kaldıracağım. Bu sefer yine kalçayı döndürmemeye çalış. Bel omurlarındaki sular dökülmesin. Uzan ve gel. Bir tarafa ağırlığını verme. Mümkün olduğunca ortada kalmaya çalış. Boynuna da dikkat et. Kürek kemiklerine de dikkat et. Bardakları düşünsen. Ve Geldim. Şimdi buraya kadar dengeyi biraz anladıysan zıt kol zıt bacak uzatacağım. Hazır mıyız? Evet. Sağ kol sol bacak gitsin. Birisi elimden, birisi ayağımdan tutuyor gibi düşün ve çekiyor zıt yöne. Geldim. Tekrar uzan ve gel. Ve al nefes uzan. Ver nefes gel. Al nefes uzan. Ver nefes gel. İki tane daha. Hadi. Biliyorum bazen dengesi zor ya da kürek kemiklerin arasına düştün şu an. Hemen toparla kendini. Bir sağda, bir sol, bir sağ daha yapalım ya. Bu da içimden geldi. Hadi. Uzan ve geldik. Şimdi yüzüstü yatalım olduğumuz yerde. Avuç içlerini tavana doğru döndür. Alnını mata koy. Önce omuzlarını şöyle bir geri al. Ellerle de ayakları uzandığını hisset. Alnım yerdeyken kolları havaya kaldıracağım. Ve leğen kemiklerimle pubisi, üçgeni iyice mata doğru yaklaştır ve yapıştır. Nefes ver yukarı. Ver yukarı. Sıkıştır biraz kürek kemiklerini. Ellerimden de gelmiş birisi beni ayaklarıma doğru çekiyor. Alnını sen yerde tut. Ve şimdi eğer rahatsan asis pubik üçgenini, bu leğen kemikleri ve pubisi yani iyice hala basarken göğsü kaldır. Kollar yukarı hem de ayaklara doğru. Hem yukarı hem geri yani. Nefes ver, kalk. Son dört. üç. Eğer zorlanıyorsan alnın yerde kalan versiyona devam et. iki ve bir. Burada kal, kısa kısa kollar. bir ve iki ve üç ve dört, dört, üç, iki, bir ve indim. Elleri öne doğru getirdim. Dirseklerimi de yere koydum. Alt kol ve ellerle yeri iterken göğsü yerden sıyırıp yukarı doğru kalkmaya çalışacağım. Ve tekrar aşağı. Burada kürek kemiklerin sıkışmasın. Ee, eğer ki çok rahatım diyorsan biraz daha mata doğru alabilirsin. Tekrar alın yerde. Eller, alt kol ve dirseklerle iyice yeri iteceğim. Asis pubik üçgenim yerde. Nefes alarak kalk ve uza bir kuğu gibi. Küçük bir kuğu ol. Ve nefes ver aşağıya. Tekrar nefes alarak başımın tepesinden, suyun dibinden yüzeyine çıkar gibi çık ve kolyeni karşıya göster. Kolyen varsa. Son bir tane nefes al. Ve geldim. Şimdi tekrar çocuk pozu.
Ve yavaşça kalkıyorum. Bitiriyoruz. Tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiysen beğene basmayı ve paylaşmayı unutma. Ayrıca hala kanala abone olmadıysan ne yapacağını biliyorsun. Bildirimleri de açmanı öneririm. Ayrıca beni Instagram'dan Tuğçe İrtem Official hesabından da takip edebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.